Resmi olarak diktatör olmak diye bir şey yok aslında. Yani Birleşmiş Milletler'in ilanıyla falan olmuyor. Demokratik bir seçimle bile gelmiş olsa o kişinin söylem ve eylemlerine bakmak ve buna göre bir çıkarım yapmak durumundayız. Bu noktada kendimiz ile dürüst olmamız yeterlidir. Dünyadaki konjonktüre göre bakacağımız referanslar belli. Nedir onlar? Kuvvetler ayrımı ne durumda? Denge ve denetim ne durumda? Çoğulculuk kültürü ne durumda? X bir ülkede eğer hukuki yetki aşımı, yargıya talimat, gizlenmeyen niyetlerle cadı avı, kitlesel cezalandırma, temel vatandaşlık haklarını keyfi şekilde askıya alma, insanları anayasal özgürlüklerinden soyutlama, muhalifleri susturma, baskılama, basın ve medya unsurlarını tehdit etme, sindirme, toplantı ve gösterileri engelleme, devlet harcamalarında şeffaf olmama, hesap vermeme, kara propaganda yapma, kendisi ve çevresi için haksız kazanç sağlama, ihalelere fesat karıştırma, nüfuzu kötüye kullanma, gizli iş bağlantısı,